Asgari maaş modern devletin bir icadıdır ve de iyi bir şeydir aslında. Maaş zamları asgari maaşa göre bakılıyor. Asgari maaş ne kadar zam aldı? Biz de çalışanlarımıza o kadar maaş verelim. Yani eğer otuz beş kırk yaşında bir insan asgari maaşla geçiniyorsa orada bir sıkıntı var. Ufak tefek şeyler olabilir ya. Herkesin biraz gerçekten kendini şımartmaya ihtiyacı var. Bu da sizin ödülünüz ya yani. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güncel bir konuyu konuşacağız. Aslında burada hem bir hikaye anlatacağım, hem bir senaryo yazacağım, hem de ufak bir sosyoloji girişi yapacağım aslında. Bugünkü videomun konusunu asgari maaşa ayırdım. Bunun ne olduğunu konuşacağız. İkincisi de eğer ben şu anda asgari maaş alsaydım paramı nasıl harcardım, formülünü çıkardım, onu konuşacağız biraz da. İlk önce sosyolog kimliğimle buradayım. Hemen asgari maaşı bir anlatacağım size kısaca. Asgari maaş modern devletin bir icadıdır. Yeni bir şeydir ve de iyi bir şeydir aslında. Çünkü toplumdaki gelir eşitsizliğinin ya da iş hayatına yeni girmiş insanların, gençlerin, yeni mezunların ya da hayatta bir şekilde bir vasıf edinememiş insanların asgari düzeyde yaşamasını ve bir standardı tutturmasını sağlar. Yani gelir eşitsizliklerini bir nebze de olsun azaltmayı amaçlar asgari maaş. Asgari maaş bir norm değildir. Asla. Toplumun bir normu değildir. Türkiye'de şöyle bir şey oldu maalesef. Maaş zamları asgari maaşa göre bakılıyor. Asgari maaş ne kadar zam aldı? Biz de çalışanlarımıza o kadar maaş verelim. Hangi üniversiteden mezun olmuş ya da bir meslek sahibi olmuşsa bile asgari maaştan başlatalım falan. Bu normal değil. Böyle bir şey yok. Asgari maaş toplumsal norm değildir. Yani siz böyle on yıl çalışmış, on iki yıl çalışmış bir insanın maaş zammını, kariyerini yapmış, beceriler elde etmiş, tecrübe elde etmiş bir hani know-how'u var işiyle alakalı. Orada gerçekten şirketin faydasına bir iş kotarıyor. Ona siz kalkıp da asgari maaşın zam oranında zam vermemelisiniz. Asgari maaş ne sizin, ne çalışanların, ne işverenlerin bir normu olmamalı. Bu çok tehlikeli bir şey ve de normal bir ülkede asgari maaşla geçinen insanların sayısı yüzde on on beşi geçmemeli. Neden? Çünkü idealde asgari maaşın verilmesi gereken insanlar şunlar: yeni mezunlar, staj sonrası yeni işe girenler, vasıfsız işçiler ki onlar bir süre sonra vasıfsız işçi olmaktan çıkacaklar çünkü bazı beceriler elde edecekler. Onlar da asgari maaş almaktan çıkacak. Ve de son olarak part-time sezonluk işler yapanlar. Asgari maaş bu kişilere verilir. İyi bir şeydir. Çünkü toplumdaki bazı eşitsizlikleri gidermeye yöneliktir. Ama bizim ülkemizde şu anda yüzde elli gibi bir oranda asgari maaş alıyor insanlar. Bu normal değil. Yani eğer otuz beş kırk yaşında bir insan asgari maaşla geçiniyorsa orada bir sıkıntı var. Çünkü asgari maaşla yaşam kurulmaz, ancak hayatta kalınır. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Ben bu Videoyu on sekiz yirmi beş yaş arası çocuksuz, kira vermeyen genç insanlar için çekiyorum aslında. Yani şu anda yirmi iki bin lira olan asgari maaş alıyor. Herhangi bir zaruri ödemesi yok. Kira vermiyor, çocuğun okuluna vermiyor. Yemesi içmesi bir şekilde ailesi tarafından karşılanıyor. Bu gençler için çekiyorum. Siz de o gençlerden biriyseniz videoyu izleyip yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Tekrardan şöyle bir cümleyi geçirmem gerekiyor. Ben yatırım uzmanı değilim, finansçı değilim, ekonomist değilim, sosyoloğum. Ama bu konu videomun başında anlattığım durum var ya, bir ülkede yüzde on on beş asgari maaş alması gerekiyorken ülkemizde yüzde elli alıyor bu maaşı. Eh bir konuşalım bakalım bu maaşa neler yapılabiliyor. Şimdi aslında çok basit bir şey yaptım. Bu yirmi iki bin lirayı baremlere ayırdım. Bir dağılım yaptım aslında. Şöyle bakalım bu dağılım sizin için ne ifade ediyor. Ulaşıma iki bin lira ayırdım. Kişisel giyim, kişisel bakım, bu tarz şeylere iki bin lira ayırdım. Sosyal hayata iki bin beş yüz lira ayırdım. İşte arkadaşlarla dışarı çıkmak, kafede oturmak, sinemaya gitmek, bir tiyatro konsere gitmek. İnternet harcamasına beş yüz lira ayırdım. Kendini ödüllendirmek ve ani harcamalar gibi bir kalem koydum buraya. Buna yedi yüz elli lira ayırdım. Yani mesela işte güzel bir gelişme oldu hayatınızda. Küçük bir şey alın kendinize yani. Ya da Allah korusun kötü bir şey oldu. Bir ani harcama yapmanız, taksiye binmeniz gerekti. Başka bir şey olması gerekti. Bu para onun için. Gelecek aya devretmek için üç bin lira ayırdım. Bu aslında şey, sizin birikim ve tasarrufunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Acil bir fon ayırdım. Ama bunu ilk altı ay yapacaksınız. altı ay sonra bir daha bu parayı buna, acil fona ayırmayacaksınız. Bu da üç bin lira. altı ay yapacaksınız, on sekiz bin lira bir kenarda olacak. Bu ne için? Ailenizin bir ihtiyacı olabilir, karşılayamıyor olabilirler. İşsiz kalabilirsiniz. Bu önemli. Hastalık durumu olabilir. on sekiz bin lira şu an günümüzdeki Türkiye'de çok muhteşem bir şey yaptırmayabilir size. Ama yine de para paradır. üç bin lira biriktirebiliyorsak altı ayda, eğer devam etmek isterseniz de altı ay değil on iki ay biriktirin bunu. Sonunda otuz altı bin liranız olur. Küçük bir yatırım parası ayırdım. bin lira. Bu da şunun için, deneme parası bu aslında. Borsadan isterseniz bir güvenilir hisse alın, gümüş alın, altın alın, dijital olabilir. Bir fona yatırın, kripto alın. Bir bakın yani bin lirayı kaybetmek öldürmez kimseyi. Kaybedin, kazanın, bakın nereleri dinlemeniz gerekiyor, ne okumanız gerekiyor, nasıl düşünmeniz gerekiyor. Bunun küçük antrenmanları için bu bin lira aslında. Eve destek dedim. Bu da üç bin lira. Her ne kadar aileniz sizin temel ihtiyaçlarınızı karşılıyor olsa da eve bir üç bin lira ayırabilirsiniz. Mutfak masrafına destek olabilirsiniz ya da bir ufak tamirat vardır, onu siz yaptırırsınız. Ya da ailenin arabası vardır, benzin alırsınız vesaire. Böyle bir para da ayırdım. Şimdi geldik konunun en önemli kısmına. Bir paramız var hala, kaldı, bitmedi. Kendine yatırım. Şimdi asgari maaş alan gençler, bu lafım size. Siz yeni mezunsunuz ya da kısa bir süredir çalışıyorsunuz. Bir iş yerine girdiniz. Dediğim gibi şu an yirmi iki bin lira geliriniz var. Sizin şu anda yapabileceğiniz en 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 önemli yatırım, bilgiye yapacağınız yatırım, ve kendinize yapacağınız yatırım. Birikim değil yani. Ben buraya bir sürü birikim parası ayırdım ama şimdi göreceksiniz aslında totalde az o ayırdığım. Bu bir geçiş dönemi aslında. Siz hep asgari maaş almayacaksınız. Biliyorum bazen insan ümitsizliğe düşüyor. Zaten bu para düşük bir para. İstediklerinizi yapamıyorsunuz. Bu çok normal. Bu olabilir. Ben de bir dönem asgari maaşla çalıştım bu arada. Ama bu bir geçiş dönemi. Kendinizi bunun içinde tuzağa düşürülmüş gibi hissetmeyin. Hayatta hep böyle asgari maaş alarak falan geçmeyecek. Ama bunun için sizin de yapmanız gereken şeyler var. Neden? Çünkü sistem artık insanları birazcık daha zorluyor. Gençleri birazcık daha zorluyor. Bu bir gerçek. İnsan emeğini zorluyor aslında. Bu sadece gençlerle alakalı bir şey de değil. Ama siz yolun başındasınız. Bence yapabileceğiniz çok fazla şey var. Güzel tarafından bakıyoruz tabii. Yani bir üç bin lirayı minimumda bu da kendinize yatırım olarak harcamanız gerekiyor asgari maaş alırken. Bu kesin böyle yani. Bu nedir? Online kurs alabilirsiniz. Yazılım öğrenebilirsiniz. Dil eğitimi alabilirsiniz. Ya da küçük bu parayla size zarar vermeyecek bir freelancer iş yapabilirsiniz. Ya da küçük böyle yine çok büyük sermaye gerektirmeyen bir iş kurabilirsiniz. Bu nedir? Küçük bir şey al sat yaparsınız. Instagram'dan satarsınız. İşte Etsy'den satarsınız. Bir deneme olur bu. Yani olur olmaz. Bu tür mağazaların çoğu da çok başarılı olmuyor. Bu da bir gerçek. Hiç sıkıntı değil. Denemiş olursunuz. Ticaret nasıl yapılıyor? Neye yeteneğiniz var? Yani mesela siz ürünlerinizin çok güzel fotoğrafını çekiyorsunuzdur. Ürünleri çok iyi seçiyorsunuzdur ama finansta çok zayıfsınızdır. Ya da iş fikriniz çok iyidir ama pazarlama tarafında çok zayıfsınızdır. Bunları görmeniz, bir denemeniz, belki o sırada birkaç tane arkadaşınızla ekip kurmanız, birkaç tane yere sunum yapmanız. Bunlar güzel şeyler. Bu olabilir. Bu şeylerden bir tanesi. Bugün bu online kurs sitelerinin en büyüklerinden Türkçe içerik de var. Udemy'ye baktım. Bu bir reklam değil bu arada. Ben reklam falan <laughs> şu an alamıyorum yani zaten. Ortalama kurslar altı yüz beş yüz lira arasında. Dediğim gibi Türkçe içerikler de var. Zaten bir kurs çalışma temposu, yoğun çalışma günleri vesaire derken bence bir aydan önce bitmez zaten. Ve de biliyorsunuz onlar sınırsız kurslar. Yani bir kere alıyorsunuz ve hep erişiminiz var. Şimdi beş yüz altı yüz liraya bir kurs alabilirsiniz. Mesela ilk etapta yazılım kursu alırsınız ya da kripto ile alakalı bir şey alırsınız. Ha bir anda onun uzmanı olmayacaksınız ama bir fikir olur. Ya ben buna ya yeteneğim var galiba ya. Ya da bununla uğraşmaktan çok zevk alıyorum. Çünkü siz belki de şeyi keşfedeceksiniz. Kodlamaya yeteneğiniz var ya da dijital pazarlamaya çok ilginiz var. Bunu keşfedeceksiniz. beş yüz altı yüz lira hiçbir şey. Çünkü şu hesapta üç bin lirayı kendinize yatırım olarak harcayabiliyorsunuz. Bir de şeye baktım. Cambly'e baktım. Biliyorsunuz Cambly'de İngilizce online ders alabiliyorsunuz. Orada da üç aylık haftalık iki dersten üç aylık bedel üç bin, üç bin iki yüz lira gibi bir şey. Diyelim ki sizin İngilizceniz yok. Yani üç bin lirayı iki üç ay Cambly'ye ayırıp o sırada işte YouTube'dan, varsa evinizde dijital platformlardan İngilizce dizi izleyerek, film izleyerek, yanında Cambly'nin yabancı bir hocayla konuşma fırsatlarından yararlanıp dilinizi gerçekten geliştirebilirsiniz. Ve siz asgari maaş alan bir gençken üç yıl sonra belki de bu yeteneklerinize yetenek katıp, becerilerinize beceri katıp, zaten bir diplomanız var ya da yok, o şu an konuştuğumuz konu değil aslında. üç yıl sonra çok farklı bir yerde olursunuz. Zaten şunu içselleştirmeyin yani. Asgari maaş normal bir şey değil. Bu bir başlangıç parası zaten. Siz hayatınız boyunca böyle yaşamayacaksınız. Kariyerinize bir şeyler ekleyeceksiniz. Merdivenleri çıkacaksınız. Beceriler elde edeceksiniz. Vasıflarınız artacak ve paranız da artacak. Ya paranız artacak yani. Hani bu asgari <laughs> maaşı gerçekten böyle bir normal bir şey olarak görmeyin. Kendinizi bu anlamda umutsuz, çaresiz hissetmeyin. Elinize bir para geçiyor. Okey, geçsin. Bu çok güzel bir şey. Ben hep diyorum zaten çalışın ve istifa etmeyin yani. Bir videom var. Onun linkini de bırakırım buraya. Elinize bir para geçiyor. Zaten daha başlangıçtasınız. Yani ben de çalıştığım bütün işlerde çok mutlu olmadım. Çok mutsuz olduğum, mobbing yediğim, hiç benim becerilerime uygun olmayan işlerde de çalıştım. Ama onlar da bir kapı açtı. En azından cebime bir para girdi. Sabah çalışıyordum. Akşam iş başvurularını yapıyordum. altı ay sonra çok güzel bir iş buldum mesela. Yani maaşım böyle altı katı falan arttı. Öyle bir işti. İşte arabam oldu vesaire. O yüzden umutsuzluğa hiç gerek yok. Elinizde imkanlar var. Asgari maaşla çalışan bir stajyer olabilirsiniz. Staj sonrası işe girmiş olabilirsiniz. Ya da yeni mezun olabilirsiniz. Bu bir başlangıç sadece. Ömrünüz böyle geçmeyecek. Zaten ömrünüz böyle geçiyorsa, geçtiyse bir sıkıntı var orada. Ama ben bu videomu onlar için çekmiyorum. Kendinizi büyüttükçe geliriniz de büyüyecek. Normal insan hayatı böyle bir şey zaten. Çalışma hayatı da böyle bir şey zaten. Yani ne diyorum? Önce kendinizi düşüneceksiniz. Kendinize yatırım yapacaksınız. Sonra birikim yapacaksınız. Bu bir. Sonra bu klasiktir ki doğru bir şeydir. İhtiyaç mı istek mi ona bakacaksınız. Bir şey beğendiniz. Ya bazen gerçekten insan biliyor. Yani buna hiç ihtiyacın yok. Evde de var ama o sırada ona sahip olmak istiyorsun. Ya ufak tefek şeyler olabilir ya. Herkesin biraz gerçekten kendini şımartmaya ihtiyacı var. Bu da sizin ödülünüz ya yani. Uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz. Küçük bir şeyler alabilirsiniz yani bütçenizi zorlamayacak. Borca sizi sokmayacak şeyler edinebilirsiniz. Şimdi bütün bu toplamda benim yaptığım bu hesapta yirmi bin yedi yüz elli lira tuttu bu hesap. Normalde yirmi iki bin lira biliyorsunuz. Yani bin iki yüz elli lira hala bir kullanım alanınız var. Bu bin iki yüz elli lirayı da isterseniz o bahsettiğim kurslardan birkaç tane kendinize eklersiniz. Ya da çok beğendiğiniz bir kıyafet vardır, onu alırsınız. Ya da arkadaşlarınızla birazcık daha pahalı bir restorana gidip yemek yersiniz. Hepsi olabilir. Canınız ne istiyorsa. Burada bir senaryo çizdim ben. Şu an asgari maaşla yaşasaydım nasıl harcardım? Ama dediğim gibi çocuksuzsunuz, bekarsınız diyelim. Ailenizin yanında yaşıyorsunuz. Barınma ki böyle çok gencimiz var. Çalışmayan gençlerimiz de var. Bu video birazcık da onun için olsun aslında. Yani Asgari maaşla da olsa çalışın arkadaşlar. Çünkü her şey size bir şey öğretecek. Tekrardan o niye istifa etmemeniz gerekiyor. İlk çektiğim videolardan da o benim. Onu belki dinlemek işinize yarar. Diyeceğim bu. Asgari maaş bir başlangıç. Bu sizin hayata başlangıcınız. Olabildiğince iyi değerlendirmeye çalışın. Ömrünüz böyle geçmeyecek. Korkmayın. Siz büyüdükçe, siz becerilerinizi, vasfınızı, tecrübenizi arttırdıkça geliriniz de artacak diyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarınızı lütfen yazın. Asgari maaşla çalışıyor olabilirsiniz ya da geçmişte çalıştınız, nasıl değerlendirdiniz ya da çalışmıyorsunuz, hiçbir ümidiniz yok ama bu video size biraz bir böyle ilham vermiştir belki. Bunları yazarsanız çok sevinirim. Umutsuzluk yok diyoruz. Elimize geçen her parayı da değerlendiriyoruz. Çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.